Gule katliam dağlardaki büyük isyan.
Bunu baştan açacağım. Büyük isyan.
Gule Dersim'de, gule candır can, gule Ahmet'in, gule Erzincan, gule Yarazan, gule katliam dağlardaki büyük isyan.
Büyük isyan. Bu ne dersin?
Yolu, yolu paylaş.
Bakacağım.
Dağlarında kar ben olsaydım, yağmurunda sel ben olsaydım, istemezdim fazlasını senden yar, bir kere muradın olsaydım.
Kar ben olsaydım yağmurunda. Kameram kırık kanka. Kendim çekeceğim. Bir kere Murat
Dağlarında kar ben olsaydım, yağmurunda sel ben olsaydım, istemezdim fazlasını senden yar, bir kere muradın olsaydım.
kar ben olsaydım yağmurunda sel ben olsaydım istemezdim bir
Gule Dersim'dir, gule candır can, gule Ahmet'im, gule Erzincan, gule Yaradan, gule katliam dağlardaki büyük isyan.
Dersimdir güneş Ahmet Allah
Gule Dersim'dir, gule candır can, gule Ahmet'im, gule Erzincan, gule Yaradan, gule katliam dağlardaki büyük isyan.
Gule candır can gule Ahmet'tir büyük isyan.
Kaç bu gule.
Açamadım lan. <laughs> Bunun kapağını açamadım. <laughs>
Beni göstermeyin.
Bu nasıl açılıyor? <laughs> Saçım bozuldu.
Bir gel desen koşar gelirim, güle senin için dağlar delerim, Mecnun Kerem yola, tek gerçek benim, benim sevdam, benim sevdam.
Emmolo sen koşar gelirdi. Ne yapan? Ne yapan kuzum? <laughs> Ali izliyor.
Bir gel desen koşar gelirim.
Pezevenk. Emmalı arabayı vitrine koydum.
Gule senin için dağlar delerim.
<laughs> Dilan'la gezeceğiz bugün. <laughs>
Mecnun Kerem yalan, tek gerçek benim. Benim sevdam, benim sevdam.
Şoförümüz kral şoför ha.
Gule Dersim'dir, gule candır can, gule Ahmet'tir, gule Erzincan, gule Yalova, gule katliam, dağlardaki büyük isyan.
Gule candır can, gule Ahmet'tir. Zincan. Emolu. Minareleri görüyor musun? Büyük isyan.
Gule Dersim'dir, gule candır canan, gule Batman'dır, gule Erzincan, gule Yalova, gule katliam, dağlardaki
Gule Erzincan. Akşam dokuzda çıkıyoruz. Büyük isyan.
Gerek spas.
Baştan açayım mı?
Hayır, başka. Bırak kendi haline.
Ne?
Bırak kendi haline.
Aa, bu da güzel.
Bu çok güzel.
Bundan öte. Ne yapayım teyze ha? Topukluyorum. <laughs> Gel bize. Yüce dağların ardında. Bu niye böyle oldu?
Hoparlörlerden.
Yo, bura işlemez. Ha, o gene çıktı. Yarayla bıraktın beni baş başa.
Yarayla baş.
Mutlu musun? İyiyim. Miş. Tuzu bastın yaraya. Ah be canım sağ olsun ya. Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa. Mutlu musun sevdiğim? Ses gitti. Eskisi gibi söyleyemiyorum. Kollarım çürüdü. Bundan öte karanlıklar. Anlamadın gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılıklar. Geldi. Karanlıklar. Bundan öte ayrılıklar. Ha, şurada bir yerde dur da yapayım onu.
Ne yapacağım? Erik durmayacak mıyız orada?
Olur.
Sıkıntıya girdim lan.
Ne?
Sıkıntıya girdim.
Niye?
Nay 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 nay. Adı inceden bir sızı, ayrılık acısı.
Kaldıracak gücüm yok, başımda belası çok. Bu derdimin
Dermanı yok.
Yüreğime
Kapladı inceden bir sızı.
belki de ayrılık acısı.
Kaldıracak gücüm yok, başımda belası çok.
başımda Bu derdimin
Dermanı yok.
Bundan böyle yolu yok,
Aga bu hoşuma gitti lan.
Bundan öte karanlıklar. Sen beni
Anlamadın, gözünü kan bürümüş.
Bundan öte ayrılık
Geç. Bundan böyle yolu yok, kollarım çürüdü. Bundan öte. Ha geldi gitti. <laughs>
Yok gelir gider öyle.
Sen beni gözünü kan bürümüş.
Yaparız şimdi.
Bundan öte ayrılık
Sırada ne var?
Aman çok kalabalık.
Nedir lan bu?
Cem nereye park edeceğim bence buraya?
Şeker dağıtıyorlar. <laughs>
<laughs> Cem.
Bak oturun oradan gir. Sağa şu buraya park et.
Buralarda bir yere park edelim. Çok kalabalık.
Gir buraya, sinyalini ver bu tarafa da.
Ben hayatta giremem.
Gir bu yandan. Git o yana doğru bak, belki vardır orada yer. Bak oraya park ederler.
Ateşten kalemle yazılmıştı. Önce gözleri düştü içeri, yanaklarına aktı göz bebekleri.
Aha bu karşıya park et.
Bence orası olmaz.
Burası giriştir. Aa, o karşıya koy arabayı.
Başlar önüne düştü. Sürgünler, sel
Böyle koysam olur.
Aa dur burası bir şey değil. Az daha gidirler hemen.
İşte gidemem Cem.
Tamam öyle kal.
Saçlarım ıslak. Böyle dersimdir.
Ee?
Kapatabilirim lütfen.
Hadi görüşürüz. Yok Aliş, Gündo yok burada. <laughs>
Ne?
Yok burada. Hadi. Bay bay.
Cem oradan çantamı ver.
Nerede?